Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, burada, daha doğrusu bu dersimizde de sizlere artık yapmış olduğumuz değişikliklerle beraber farz-ı mihal, farz-ı misal mi oluyor acaba doğrusu? Emin olamadım şu an. Neyse. Bizim buradaki metodumuzda işlemimiz bitti. Biz bu işlemimizi nasıl canlıya alabiliriz? Yani cloud'a atıp nasıl aktif hale getirebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Amacım sizlere e, genel olarak projelerin, projelerin veya yaptıklarımız hakkında bilgiler vererek daha sonra yapacağımız çalışmalarda e, sadece arkadaşlar kod değişikliği yaparak buradaki function handler ve burası da çok önemli arkadaşlar, şu JSON, buradaki değişikliklerimizle birlikte e, direkt olarak işlemlere odaklanabilmek. Bu yüzden şunu yapıyorum. Bizim en başta yüklemiş olduğumuz bir A W S S D K vardı. Bu A W S S D K sayesinde ben şimdi bakınız direkt olarak projemi cloud'a atıyorum. Cloud dediğimizde A W S'teki arkadaşlar hemen şöyle ekranıma getirip göstereyim. Konsolumuza bu Lambda'ya e, diye tıkladığımızda bizi Lambda aksiyonlarının bulunduğu, listelendiği yere götürecek. Buraya atacağım. Şöyle ki geliyorum. Projemin üzerine geldim. Her zamanki gibi benim klasik bir huyumdur arkadaşlar. Bir rebuild yaparım en son işlemlerimi yapmadan önce. Cloud'a göndermeden önce diyeyim. Evet, bakın succeeded oldu. Sonrasında projeme geliyorum. Sağ klik yapıp Publish to A W S Lambda diyorum. Bunu tıklıyorum. Şimdi bunu tıkladıktan sonra asıl işin can alıcı yerine geldik. Burada bazı configuration ayarlarını yapmamız gerekiyor. Zaten bizim daha öncesinde bu tool'a erişmemiz için, yani A W S S D K'yi indirdikten sonra default olarak burada kullanıcımızın bilgilerini vermemiz gerekiyor. Eğer gelmiyorsa arkadaşlar şuna tıklayıp kullanıcımızın bilgileriyle giriş yapacağız. Yaptığımızı farz ediyorum. Bunu zaten bir önceki dersimizde nasıl yaptığımızı da göstermiştim size. Yani bu bilgileri nasıl e, temin edeceğimize dair. Sonrasında bu lambda fonksiyonun hangi region'da çalışacağını söylüyoruz. Ben yine İrlanda region'ını seçiyorum ki burada listelen, listelensin ve buraya gelsin istiyorum. Tamam. Ee, şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Language Runtime diyor. Hangi runtime'da çalışmasını istiyorsam. Bakınız nokta NET Core iki nokta bir var, üç nokta bir var, e, Node.js'in sekiz on var, on var, on iki var veya Custom Runtime deyip ona göre siz bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Ben nokta NET Core üç nokta bir olsun istiyorum. Son versiyonla çalışalım. <laughs> Şimdi function name var arkadaşlar. Bu function name'ler bizim daha önce bu region'da tanımlamış olduğumuz fonksiyonlar. Bakınız buradaki region'ı değiştireyim şimdi. Sydney yaptığımızı düşünelim. Sydney yaptıktan sonra aşağıya tıkladığımızda bakınız gelmiyor. Çünkü bunlar sadece bu seçmiş olduğumuz region'daki bizim function name'lerimizi sıralıyor. Burada gördüğünüz gibi.
Ben e, yeni bir tane yaratacağım. Ne diyelim buna da arkadaşlar? E, func şöyle yapalım. Func to upper diyelim. Çünkü bizim metodumuz, şöyle biraz sağa çekeyim. E, parametre olarak almış olduğu değeri eğer null değilse to upper'a çeviriyor. Tabii şu özellikle C Sharp'ın e, yeni versiyonuyla birlikte geldi arkadaşlar. Configuration kısmında bu klasiktir artık. Yani sizlerin A W S konusunda çalışmalar yaptığınızı e, düşünürsek belli bir seviyede olduğunuza inanıyorum. Bu yüzden de release ile debug arasındaki farkı anlatmam gerektiğini inanmıyorum. O yüzden bunu geçiyorum. Release yani canlıda çalışacak olan son sürüm diyebiliriz artık. Framework olarak zaten otomatik bu geliyor. Assembly ve function type'ın method name'i. Method name'ini de değiştirebilirsiniz ama önemli değil arkadaşlar. Ben şu an değiştirmiyorum. Bunu save diyorum ve next dedim. Şimdi next dedikten sonra farklı bir configuration ayarına götürecek bizi. Tabi ona da bakalım şimdi. Evet. Burada daha önce bizim tanımlamış olduğumuz role name'ler varsa onları gösteriyor. Yoksa da klasik olarak ne e, bazı tanımladığı default roller var. Onları verebilirsiniz diyor. Şimdi ben mesela şunu isteyebilirim. A W S Lambda Full Access. Yani diyor ki sağlayıcılarımızın, Lambda sağlayıcı yetkilerimizin işte S üçe, DynamoDB, CloudSmith, CloudWatch'a tüm hepsine erişimine yetkisine verebilirim diyor. Veya işte benim tanımlamış olduğum daha önce yetkiler var arkadaşlar. Onları verebilirim. Ben mesela Lambda Exec Udemy diye bir rol tanımlamışım. Dürüst olmak gerekirse şu an hatırlamıyorum. Çünkü çok önceleri yapmıştım bunu. Bir yine Udemy eğitimim için. Hadi bunu seçtiğimizi farz edelim. Rolümüz bu. Yani bu yetkiye sahip olacak artık bu Lambda function'ımız. Execution yani çalışma anındaki benim memory tipim. sekiz yüz doksan altı da olabilir, iki yüz elli altı da olabilir. Ben iki yüz elli altı olarak seçeceğim. Function'ımın çalışma süresi ne kadar sürede çalışacak? Eğer ne kadar sürede bir response vermezse arkadaşlar, yani bir geri dönüş değeri vermezse o zaman e, bize bir fail fırlatacak. Ben de bunun ne diyelim? Yine on diyelim. Çok uzun olmasına gerek yok. V P S burada Virtual Private Cloud arkadaşlar. E, örneğin şöyle düşünebiliriz. Virtual Private'dan da biraz bahsedeyim hazır buraya gelmişken. Mesela sizin bir adet M S S Q L'iniz var. M S S Q L sunucunuz var. Buraya herkesin dışarıdan erişmesini istemezsiniz. O yüzden bunu gizlersiniz. Gizlediğinizde de e, siz dışarıdan değil de dışarıdan sizin public sunucunuza erişilir. Public sunucunuz içerisinden gidip o private sunucuya erişirsiniz. E, bu yüzden de belki bu fonksiyonunuzu, yani lambda function'ınızı bu V P S'ler içerisinde çalıştırmak istiyor olabilirsiniz. Yani dışarıdan tetiklenmesin de ben istediğimde tetikleyeyim erişip. Bu da bir ihtimal. Yani burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu karar da size bağlı. Ben herhangi bir şey seçmeyeceğim şu an burada.
Ee, şimdi şuna gelelim arkadaşlar. D L Q Resource. Bu zaten açıklaması yukarıda var. Debugging Error Handling. Burada sizin yapmış olduğunuz işlemlerde herhangi bir e, işlem sonucunda alınmasını istediğiniz notification varsa burada bunu tanımlayabiliyorsunuz. Mesela ben daha öncesinde test S N S diye bir şey tanımlamışım. Simple Notification Service. Misal e, çalıştı, hata aldım, işte bana mail atılsın. Çalıştı, hata aldı, bana S M S atılsın gibi e, şeyleri seçebiliyoruz. Ben şu an herhangi bir şey seçmeyeceğim. Ve özellikler olarak siz burada bir K M S servisinden yararlanabilirsiniz. K M S'in açılımı da Key Management Service'tir. Bu almış olduğumuz bilgileri encrypt, decrypt yapabiliyor arkadaşlar. E, F I P S yüz kırk iki doğrulanmış kodlaması vardır bunun. Doğrulaması vardır. Bunlara çok takılmayın şimdilik. En azından şu K M S'e. Ve sonrasında işlemlerimizi yapmışsak arkadaşlar upload diyoruz ve artık bizim publish işlemimiz gerçekleşiyor. Uploading function olarak A W S'e ve işlemimiz bittiği zaman ben artık burada bunu görmeyi bekliyorum. Bakalım. Evet, bitti görünüyor arkadaşlar. Şöyle sayfamı yeniliyorum. Bakınız, func to upper lambdası buraya geldi. Tıklayıp içerisine gidiyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum genel olarak. Şurada configuration tabındayım. Bakınız, herhangi bir trigger'lar yok. Mesela add destination deyip e, burada bir şey seçebilirim. Mesela source olarak asynchron e, invocation diyor. Condition, mesela hata aldığı zaman S N S topic diye bir şey çalışsın. Ve e, şu çalışsın diyorum. Save dediğim zaman bakınız arkadaşlar, buraya S N S'i atıyor. Peki ne olduğu zaman bu olsun dersem, örnek bir S üç lambdası çalışsın. Bu çalışsın. Put olduğunda diyelim. Add dediğimizde izin verecek mi? Vermiyor. Tahminimce servislerden dolayı. Çok da önemli değil. Ama mesela bu olduğu zaman arkadaşlar S N S topic çalışacak. Bakınız, burada function kodumuz var. Function kodumuz da bizim bir PowerShell üzerinden çalışacağını söylüyor. Ben şimdi runtime'da sırf siz görün diye yapıyorum bunu arkadaşlar. Node.js on iki X versiyonu seçince bakınız aşağıda bir editör açıldı. Gördünüz mü? Yani e, bizim lambda fonksiyonlarımızı e, Node.js aracılığıyla gerçekleştirmek istersek o zaman e, bize bunun için bir editör açıyor. E, tabi bunu ilk başta e, nokta NET ortamı için yapamıyor arkadaşlar. Çünkü bir Visual Studio kadar burada efektif bir e, editör ortamı yok ama şurada bilmiyorum dikkat ettiniz mi? D L L'ler var. Şöyle biraz sağa doğru çekeyim, rahatlıkla görelim hep beraber. D L L'ler var. Bunları bu şekilde gösterebiliyor ama e, çok da fazla işlem yapamıyor. Bunlardan zaten bahsetmiştik. E, şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar buraya geliyorum. Bakınız, burada invoke işlemi var. Invoke'a bastığımız zaman bakın şu şekilde custom serialize olarak bir hata veriyor bize. Bu da normal. Şimdi bu bir şey yapmadık ki bir şey isteyelim. Bunun için e, example request tarafında bizim test amaçlı bir şeyler veriyor olmamız gerekiyor buna. Şimdi şuraya gelin. Mesela sol tarafta Şöyle bakınız, farklı farklı özellikler var. Mesela Hello World var. Hello World'u seçiyorum. Neden gelmedi? Ha, şimdi geldi. Hello World'da bazı example tipleri var arkadaşlar. Delete seçmişiz yanlışlıkla. Şöyle geleyim. Neden seçemiyorum acaba? Hı. Şu şekilde invoke yaparsak bize geriye ne dönecek onu merak ediyorum ben. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burayı komple kaldırıyorum, request kısmını. Buraya gelip benim fonksiyonun özelliği neydi? Şöyle bakalım. Input bir parametre alıyor ve aldığı parametre eğer null değilse arkadaşlar, geriye bunu büyüt, büyüterek e, tüm karakterlerini dönüyordu. Pardon. Şöyle yapalım o zaman. Gelip buraya ne diyelim? Test deneme bir diyelim. Invoke diyerek parametremi çağırıyorum. Özür dilerim, metodumu ve hemen e, sonucu bana test deneme bir olarak veriyor arkadaşlar. Şimdi configuration kısımlarına bakalım. Biraz da buralardan bahsedelim. Bakınız, execution zamanında çalışacak olan handler'ımın ismini veriyor. Bakınız, burada handler'ımıza gelelim. Handler'ımızın ismiyle buradaki tamamen aynıdır arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi publish yaptı. Tabii yine buradan memory kısımlarını ayarlayabiliyorsunuz. Test amaçlı olduğu için zaten bu ekran. Baktınız ki memory'niz size yetmedi. Arttırıp daha sonrasında şunu unutmamanız gerekiyor. Ee, apply changes'in e, apply change deyip kaydederek upload e, dememiz gerekiyor veya refresh etmemiz gerekiyor. Mesela event source var. Burada farklı eventlar eklemek isterseniz arkadaşlar, yine bunu kullanabiliyorsunuz. Örnek e, S N S gibi şu şekilde. Aklınızda olsun. Şunu cancel yapayım. Ben şu an eklemeyeceğim. İlerleyen dönemlerde takılacağız. Ve A W S X-Ray var arkadaşlar. Bu da sizin çalıştırmış olduğunuz function'ın bağlı olduğu diğer özel durumlar varsa, e, özel durumlar derken yanlış söyledim aslında. Mesela bir DynamoDB'de bir e, işlem yapmışsa veya farklı yerlere gitmişse bunların size detaylı olarak e, raporlarını tutuyor. Logs, zaten bundan bahsetmeme gerek yok. Logs işlemi zaten kendi içerisinde bir loglama yapıyor. Şurada seçim kısmı niye bu kadar sıkıntılı oldu, ben onu anlayamadım. Bu niye böyle yapıyor? Anlık bir şeydir diye tahmin ediyorum. Çok ilginç. Mobile backend seçsek mesela ne verecek? Evet, bu kısım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Artık bir sonraki dersimizde Function Handler içerisindeki işlemlerimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyelim.